Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ankebut suresinin on sekizinci ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in tukezzibu fekad kezzebe umemun min qablihim min qablikum ve ma alar rasuli illel belâg el mubin. Ey Resulüm, şayet senin yapmış olduğun daveti onlar kabul etmezlerse, seni yalancılardan görürlerse, davetini yalanlarlarsa, ayetleri yalanlarlarsa, inkar ederlerse, Allah'ın varlığını, birliğini, eşsizliğini, benzersizliğini, azametini yalanlayacak olurlarsa, dini, İslam'ı, hakkı, hakikati, doğruyu, gerçeği yalanlayacak olurlarsa, فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِنْ قَبْلِكُمْ. Onlardan önce de birçok millet, halk, insanlar topluluğu yalanladılar. Birçok nebi, birçok Resul görevlendirildi, onlara gönderildi. Onları, halkları yalanlamış oldular. Hakkı, hakikati inkar ettiler. Bunlar da onlara benzer bir davranış sergileyeceklerdir. Atalarına benzer, geçmişlerine benzer bir şekilde tavırlar takınacaklar. İnkarcı olan atalarının izinden gitmeyi yeğleyeceklerdir.
Bu ilk değildir, son da değildir. Bu o insanların sergilemiş olduğu çok yeni bir tavır değil, eski bir tavırdır. Nice insan topluluklarının şimdiye kadar sergileye geldikleri tavırlardan biridir bu inkarcılık hastalığı. Yalanlamak, reddetmek, kabul etmemek, aşağılamak, küçük görmek, hor görmek. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. Ancak bil ki Resulün görevi sadece en açık bir şekilde, apaçık bir şekilde beyanda bulunmak, açıklamada bulunmak, tebliğ etmek, davette bulunmak, irşatta bulunmak, anlatmak, göstermek, gördürmek, düşündürmek, ibret aldırmak, hakka, hakikate davet etmek. Resulün görevi sadece budur. Bunun ötesinde insanların hakkı, hakikati kabul etme kabiliyetleri, kabul etmeleri veya reddetmeleri, Resulün nihai hedefi değil veya yapması gereken bir görev de değil. Onun görevi beyan etmek, anlatmak, davet, irşat, tebliğ etmek, Allah'ın ayetlerini Allah'ın kullarına ulaştırmak, anlatmak. Buraya kadar. Bundan sonrası Allah'ın işi. Nedir o? Bundan sonrası. Davet, irşat, beyan, tebliğden sonra olması beklenen şey nedir? Bu açıklanan bilgilerin doğruluğunu kabul edip iman etmek, inanmak, imanın gereğini yerine getirmek, hidayete ermek, doğru yola kavuşmak, hakkı, hakikati bilmek, Allah'ı tanımak, onun azametini hissetmek. Bu hedef. Ancak bu hedefe ulaştıracak olan sadece Allah'tır.
Resulün hidayet verme gibi bir görevi yoktur. Veremez de. Hidayet sadece Allah'ın elindedir. Resul hidayete giden yolda bir mektuptur, bir habercidir, bir aracıdır, bir vesiledir. Hidayetin kaynağı Allah'tır. İman etmenin kaynağı Allah'tır. Mümin olabilme makamına erişebilmek Allah'ın e, emriyledir. Allah'ın müsaadesiyledir. Allah'ın takdiriyledir. Hidayet nuru öyle bir nurdur ki kalbe doğar. Biz doğar deriz, aslında gönderilmiştir. Nasıl gönderilmiştir? Ne şekilde iman kalpte yer bulmuştur? Allah insanların kalbine ilhamda bulunmaktadır. İnsanlar, hakkı, hakikati kabul etmek isteyen olgun insanlar, Allah'ı sevmek isteyen, ona saygıda kusur etmek istemeyen insanlar, inanmak arzusuyla yanıp kavrulduklarında, o inancın semeresi olan iman duygusu, kalbe doğar, doğduran Allah'tır, gönderen Allah'tır. Bunun en bariz alametlerinden biri şudur. Birçok insan iman etmek için gerekli olan kelime-i şehadeti getirdiğinde, kelime-i şehadetin başında ne var? Eşhedü en la ilahe illallah. Ben tanıklık ederim, şahitlik ederim ki Allah'tan başka asla başka bir ilah yok. Yoktur. Allah tektir. Yegane ilah O'dur. Allah'tan başkası yoktur. Allah'ın eşi benzeri ortağı yoktur. Dengi yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden. Yine ben tanıklık ederim, şahitlik ederim ki Muhammed abduhu ve rasuluhu, onun hem kulu hem de Resulüdür dediği noktada ağladıklarını görürsünüz. Sorarsınız, niye ağlıyorsunuz? Hidayete erenler, kelime-i şehadeti söyleyenler, kelime-i şehadetin daha ortasındayken Niçin ağladıkları, genellikle ağlarlar çünkü. Niçin ağladıkları sorulduğunda derler ki bu bizim dil, e, yaptığımız bir şey değil. İsteyerek yaptığımız bir şey asla değil. Bu içeriden gelen kontrolsüz bir duygu seli. Kalbime bir şey oldu, kendimi çok rahat hissettim, çok geç kalmış da hissettim. Bir pişmanlık, bir hasret duygusuyla iyi ki kavuştum ya Rabbi, iyi ki bana gerçeği görmeyi nasip ettin duygusunun şükraniyetiyle bir coşa geldim. Bir duygu seline kapıldım. Ben şu anda mutluluktan ağlıyorum. İçimde çok güzel şeyler meydana geldi. Çok güzel duygular meydana geldi. Bunun kaynağını ben bilmiyorum. Ama ben bunu yaşıyorum derler. İşte bu görüntü en bariz iman görüntüsüdür. İmanın Allah tarafından kalbe bir nur olarak nasip edildiği, akıtıldığı bir görüntüdür. İman etmenin, etmiş olmanın insana kazandırdığı ruhani rahatlık, o rahatlıkla beraber gözyaşlarının sele dönüşmesi, o insanın mutluluktan, huzurdan dolayı ağlamış olması, tamamen Allah'ın onun kalbine imanın nurunu akıtmış olmasından kaynaklanmaktadır. O yüzden Resul'ün görevi bu duyguyu kalbe nakşetmek değil. Resul'ün görevi, Nebi'nin görevi, peygamberin görevi, Allah'tan gelen bu huzur e, duygusu, şükraniyet duygusu, iman etmenin yüce makamı, o kalbe Allah tarafından nakşedilen o büyük makamı e, Resul'ün vermesi mümkün değil, Allah verecek. Onu sadece Allah verir. Resul sadece beyanda bulunur. Davette, irşatta bulunur. O imanın o güzel duygusunu insanın kalbine nakşeden, veren, bahşeyleyen, akıtan, o iman duygusunu kalbe yerleştiren, o iman duygusuyla insanın coşmasını sağlayan, o iman duygusuyla gözyaşlarının sele dönüşmesini temin eden, gösteren, sağlayan Yüce Allah'tır. Peygamberin böyle bir vazifesi yok. Böyle bir görevi yok. Böyle bir şeye kadir değil, muktedir değil. Bu işi yapacak olan sadece Allah'tır. Peygamberin görevi sadece anlatmak, örnek olmak, davette bulunmak, irşatta bulunmaktır ki insan peygamberin yapmış olduğu daveti kabul etmek istediğinde Allah ona hidayet nurunu, iman nurunu bahşeyleyecek, verecektir. Şimdi burada durum böyle iken bazı insanların bazı insanların ben iman duygusunu felancıdan alıyorum, fişmancıdan alıyorum şeklinde bir düşünceye kapılmış olmaları son derece yanlıştır. İmanın kaynağı insan değil Allah'tır. İman nurunun kalpte yaratılması, Allah'a olan sevginin kalpte, samimiyetin, ihlasın insanın kalbinde peydah olması, imanın serpilmesi, imanın yeşermesi, kuvvetlenmesi tamamen Allah'ın takdirinde olan bir olaydır. İnsanın yapabileceği bir şey değildir. Bu iman duygusunu bahşeyleyen Allah'tır. Kullar böyle bir duyguyu bah bahşedemezler. Bazı insanların falancadan iman nurunu kesbettim, kazandım, fe, fe, feyiz aldım, kalbime imanı o akıttı, o feyiz verdi şeklinde düşünmeleri son derece yanlıştır. Bu feyiz duygusu, iman duygusu sadece Allah'tandır. Allah yaratmış olduğu insanın kalbiyle direkt olarak iletişime geçmektedir, temas etmektedir. O kalbe o duyguyu, sevgiyi, saygıyı, imani olgunluğu, imani makamı yerleştiren sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'dir, yaratandır, takdir edendir, iman ondandır. Resul'ün böyle bir görevi yok. Resul sadece وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Resul'e düşen sadece apaçık bir davette bulunmak, irşatta bulunmak, apaçık olarak meseleleri beyan etmek. Resul'ün görevi bu. O yüzden Allah Azze ve Celle, ey Resulüm sen ne kadar dilersen dile, sen insanlara hidayet veremezsin. Hidayeti verecek olan sadece ve sadece Allah'tır. Başka ayetlerde bunlar da var.
Hatta başka bir, bir ayette sen onların yüz çevirmelerinden çok üzülüyorsan, kahroluyorsan, perişan oluyorsan, niye bunlar hidayete ermiyor ben açıklıyorum da, niye imanı anlamıyorlar, niye imana gelmiyorlar diye çok aşırı derecede kendini perişan edecek olursan, bil ki ey Resulüm, bu duygun, bu düşüncen çok yanlış. Sana vermiş olduğum ayetler hidayete ermeleri için yeterli. Ancak sen istiyorsan onların hepsinin bir anda hidayete ermesini, bunun için çok daha büyük, güçlü delillere, ayetlere ihtiyacın olduğunu hissediyorsan, o zaman göğe merdiven koy, gökten başka ayetler bul veya yerin derinliklerine in, oradan onlar için deliller getir o zaman. Böyle bir şey senin yapman mümkün değil. Böyle bir olumsuzluğa düşmen de doğru değil. Hidayet Allah'ın nasibidir. Allah'ın takdiridir. Allah olgunlaşan kalplere hidayet nurunu akıtacaktır. Senin görevin sadece vesile olmaktır. Üzülmek, perişan olmak değildir. Anlat görevini yerine getir. Sen onun rahatlığı içerisinde ol. Hidayete ermiyor diye kendini sorumlu tutma. Kendini perişan etme. Çünkü hidayet ona nasip olacaksa olacak. Hidayet nuru kalbine Allah tarafından nakşedilecekse, akıtılacaksa o olacak. Ama layık değilse, o kalp bu emaneti taşımaya layık değilse, o olgunluğa hala gelmediyse ki Allah o kalbin içini bilmektedir. O ona gelmeyecek, o ona verilmeyecek, o makam ona verilmeyecektir. Çünkü hala hazımsızdır, hala olumsuzdur, hala kirlidir, hala kalp temizlenmemiştir. Tevhidin yerleşeceği temiz bir alan o kalpte peydah olmamıştır. O iman makamına layık bir insan hala ortada yoktur. O yüzden bu Allah'ın bileceği, takdir edeceği bir mesele olduğundan dolayı sen bu konuda üzülmeyesin ey Resulüm. Senin görevini anlatmak, hidayet Allah'ın elindedir. Bunu bil, buna göre hareket et.
Ev evelem yerav keyfe yubdi'ullahu el halqa thumme yu'iduhu inne zâlike alallahi yesir. İnsanlar görmezler mi? Allah nasıl yaratmaya başladı? Halkı, halk, halk yaratılanlar demek. Halk, yaratılanlar. Bu yaratılanları Allah nasıl yaratmaya başladı? Nasıl onları peydah etti? Onların ruhunu da yaratan O, bedenlerini yaratan da O, akıllarını yaratan da O, kalplerine her türlü duyguyu, hissiyatı veren de O. İnsanı maddi, manevi alanlarıyla, bölümleriyle yoktan var eden O. Görmüyorlar mı? Allah yaratmaya nasıl başladı? Yani görsünler de ibret alsınlar. Görsünler de iman etsinler. Görmüyorlar mı? ثُمَّ يُعِيدُهُ, daha sonra o yaratmayı nasıl tekrarlıyor? Veya onları yaratıp dünyaya gönderdikten sonra ölüm hadisesiyle kendisine yeniden geri çeviriyor. Bu insanlar kendi kafalarına göre gitmiyorlar. Onları özgür bırakmıyor Allah. O ruhu dünyaya kadar gönderdiği gibi tekrar dünyadan geri alıyor. Dünyaya gö- nasıl gönderildiklerini ve dünyadan nasıl dönüş, ahirete döndürüldüklerini hiç görmüyorlar mı? Yani doğumu görmüyorlar mı? Yani ölümü görmüyorlar mı? Veya Allah'ın yaratışını, yaratışa nasıl başladığını görmüyorlar mı? Bir insan bedeni anne rahminde nasıl oluşuyor? Şimdi bunu görebiliyoruz. Önceden de hissediliyordu. Görebiliyor insanlar şu anda bu ceninin yaratılma aşamaları nasıl Kur'an'da da açıklanıyor. Aşama aşama açıklanıyor. Bunları görmüyorlar mı? Sonra nasıl yetişti, büyüdü, ihtiyarladı, tekrar ruhu kabzedildi, ona ölüm diyoruz, tekrar Allah'a döndürüldü. Görmüyorlar mı? Bir tohumun toprağa atıldıktan sonra toprağın nemiyle çillenip tekrar yeşerdiğini, bir buğday tanesinden büyük bir başağın ortaya çıktığını görmüyorlar mı? Buna benzer daha nice yaratılışın Başlama, gelişme ve sonlanma aşamalarını insanlar gözleriyle görmüyorlar mı? Akıllarıyla idrak etmiyorlar mı? Bu yaratılış aşamaları Allah'ın yarattığı kullarını veya yarattığı nesneleri nasıl yarattığı olayını müşahede etmiyorlar mı? Daha sonra onları nasıl öldürdüğünü, bitkiyi nasıl kuruttuğunu, hayvanı ve insanın ruhunu nasıl kabzettiğini, tekrar insanı ahirete döndürüp diğer yaratmış olduğu hayvanat, hayvanları ve bitkileri tekrar toprağa dönüştürdüğünü görmüyorlar mı? Bunu görmeleri, iman etmeleri için yeterli değil mi? Bundan ibret almaları gerekmez mi? Akletmeleri, düşünmeleri, idrak etmeleri gerekmez mi? Bunu gördükleri zaman Allah'ın azametini, yegane yaratıcı olduğunu, her şeye gücünün yettiğini, her şeye kadir olduğunu hissetmiyorlar mı, görmüyorlar mı? Bunu gördükleri zaman işte o zaman la ilahe illallah diyecekler, Allah'tan başka hak ilah yok diyecekler. Onlar bu olgunluğa eriştiklerinde Allah da onlara bu imanı nasip edecek. Allah cümlemize ibret almayı nasip eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.